Milletvekili olmak Türkiye'deki en karlı işlerden biri galiba ya. Bir kere dokunulmazlığım var abi. Düşünsenize yani normalde suç sayılan şeyleri siz yaptığınız zaman size hiçbir şey olmuyor. Oh anasını satayım kebap. Onun dışında maaşı da gayet iyi. Maaşı yeterli gelmiyorsa eğer arada bir Indira Gandhi de yapabiliyorsunuz. Milletvekili olmak da öyle zor bir şey değil. Bazen bir başörtü bir de AK Partili olmak sizin için yeterli oluyor. Önerge vermenize de gerek yok. Sıfır önergeyle binlerce liralık maaş alan bir sürü milletvekili var. Meclise katılım sağlamak mı? Ne münasebet. Onu da çok fazla yapmanıza gerek yok. Ha yaparsanız da böyle uyumaya falan gidersiniz arada. Çok da bir şey yapmanıza gerek yok yani, rahat iş. Ya gerçekten bu ülkede yaşanan bazı şeyleri benim kafam almıyor ya. Ulan çoğu milletvekilinin neredeyse hiçbir şey yapmadan yüz binlerce lira maaş almasını geçtim. Bana gerçekten şunun örneğini herhangi bir ülkede gösterebilir misiniz? Bir ülke hangi akla hizmet o ülkeye en büyük tehditlerden birini oluşturan bir terör örgütünün liderinin yeğenini milletvekili yapar? Az önce söylediğim şey gerçekten şaka değildi bu arada. Ya bu gerçekten Amerika'nın El-Kaide üyelerinden birini meclis üyesi yapması gibi bir şey. Ama neyse ki bunu da kimseye kaptırmadık dostlar. Dünya üzerinde az önce söylediğim şeyi başarmış olan tek ülke muhtemelen Türkiye'dir. Siyasetle ilgilenen insanlar zaten tanıyordur ama yine de tanıştırayım. Ömer Öcalan. Kendisi PKK'nın kurucusu olan Abdullah Öcalan'ın yeğeni. Şimdi konuya çok fazla hakim olmayan bazı insanlar belki şey diyebilir işte. Ya kardeşim bu adam sırf o adamın yeğeni diye onu desteklediği anlamına mı gelir? Belki de tamamen karşısında duruyordur falan. Aha. Çok masumsunuz siz ya. Günümüzde halen daha milletvekili olan ve Türkiye'den yüklü miktarda para kazanan bu adam daha 2 gün öncesinde amcası olan Abdullah Öcalan'ın fotoğrafını paylaştı. Ya şu tipe zaten diyebilecek çok da fazla bir şeyim yok ya.
Diyorlar dış görünüşle kimse yargılamayın. Mesela ben bunu yargılamayayım da kimi yargılayayım? Tipine bak. İnsan öldürür bu, hırsızlık yapar bu, her şeyi satar bu. Dünyaya zararlı bu çocuğu imha edilmeli, imha.
Şimdi benim bu olaya neden bu kadar sitem ettiğimi muhtemelen anlamışsınızdır. O yüzden sakin bir şekilde tekrardan sormak istiyorum. Ulan hangi akla hizmet bu adam milletvekili olabiliyor ya? Dostlar demokrasi dediğimiz şey gerçekten bu değil. Şimdi aranızdan bazıları muhtemelen şey diyecektir işte. Demek ki halk bu adamı seçmiş, şöyle olmuş, böyle olmuş falan. Ya tamam da sonuca baktığımız zaman böyle bir adamın hiçbir şekilde seçme ve seçilme hakkının olmaması gerekiyor. Bu adamın yapmış olduğu paylaşım Türk Ceza Kanunu'na göre bir suç ve adamın bundan dolayı hapis bile yatması gerekiyor. Ama milletvekili olduğu için tabii ki dokunulmazlığı var. Ve bu yüzden de başına hiçbir şey gelmeyeceğini bildiği için de rahat rahat paylaşımını yapıyor. Bir de üstüne sadece bununla da sınırlı kalmıyor. Gidip insanları da örgütlendiriyor. Özellikle doğu bölgelerinde bazı insanlar Öcalan lehine sloganlar attı geçtiğimiz günlerde.
Ha tabii ki bu sloganların ardından bazıları gözaltına alındı. Hatta bazıları da tutuklandı. Şükür olması gereken de buydu zaten. Ancak benim aklımın almadığı bir nokta var. Bu adam mesela bu paylaşımında açık ve net bir şekilde suçluyu övme ve halkı kin ve düşmanlığa teşvik etme suçunu işliyor. Ve işin komik kısmı milletvekili olduğu için bundan dolayı yargılanmıyor. E bütün teröristler milletvekili olsun o zaman, istedikleri gibi propaganda yapsın. Bu nasıl iş lan? Ya kimse kusura bakmasın ama ben bu adamın maaşını kendi cebimden ödemek istemiyorum. Bu adamın yediği yemeği, içtiği suyu, her şeyini biz karşılıyoruz. Ve kim bilir o adam kazanmış olduğu parayla ne yapıyor, artık söylemek bile istemiyorum. Açık konuşacağım dostlar. Kendi elimizde bir canavarı besliyoruz. Ve bu da elbette kimin sayesinde, tartışmaya bile gerek yok. Ondan sonra işinize geldiği zaman savunma sanayisini geliştireceğiz ayağına. İnsanlardan durduk yere 750 TL toplamasını da biliyorsunuz ama. Benim sizlere gerçekten basit bir tavsiyem var. Savunmayı geliştireceğiz ayağına bu kadar fazla vergi toplamaktansa önce meclisteki bu insanları ayıklayın bence. Hani geçenlerde dediniz ya işte mecliste konuşulan bazı şeyler 20 yıl boyunca gizli kalacakmış falan. Siz oradaki şeylerin gizli kaldığını düşünüyor musunuz? Güldürmeyin beni ya. Abdullah Öcalan'ın yeğeni vardı o konuşmada, yeğeni. Daha ne olsun yani, ben tebrik ederim sizi. Harbiden başarılısınız. Siz böyle yapmaya devam edin. Ondan sonra terör niye bitmiyor oluyor. Yazık. Çok yazık gerçekten.